Kadar bir yoğunlukla başvuruluyor hastanelere. Bugün yine akşam yemeğinde et yemişler, tavuk eti yemişler ve tavuk etinde en başından beri aynı şekilde koku varmış. Yemekte zorlanmışlar.
Zorlanmamışlar abla. Zehirli yemeği önümüze veriyorlar. Zorlanmamışlar. 4 oldu ya. 10 kişi oldu ölüyor ya. Aklıma başına gelsin ya. Memleketimizi bırakıp geliyoruz biz. Analarımız ağlıyor orada.
Bunun içine suyu katıp önümüze.
Şimdi oraya gideceğiz, biz orada dayak yiyeceğiz.
Büyüklerimiz bizi görüyor değil mi büyüklerimiz? Can çekiştiğimizi görüyorsunuz mu?
Bak akşam olunca herkes kapısını kapatıyor. Arkadaşlık dostluk dışarıda kalıyor. Bu çocuk da doğru söylüyor, bu da doğru söylüyor.
Biz şimdi oraya gittik mi bir odaya geçip 3-5 rütbeli üstümüze girecek. Dayak yiyeceğiz biz.
Eğitimde oldu. Ne oldu? Şehit oldu.
Cezayı yiyen biz oluyoruz.
Eğitimde olduğu için. Bunu daha yeni benim yüzüme dedi kendisi.
Dayak yiyen biz oluyoruz. Burada iki rütbemiz söz yok diye.
Ben milli boksörüm, seni döverim burada dedi. Arkadaşımı da çekti içeriye götürdü, siz de gördünüz. İçeride. Aynısını bana yaptı. Şimdi de içeride gülüyor bize.
Arkadaşlar çok geçmiş olsun.